Bana babaannemin ismini koymuşlar, bana anneannemin ismini koymuşlar. Herkes diyor ki onların kötü kaderini yaşayacaksın ve çok korkuyorum. Ama ismimi de çok seviyorum. Bunu defalarca kez anlattım ama bu kez tekrar anlatacağım. Lütfen dinle. Sen atalarının isimlerini taşımıyor olsan da onların izlerini taşımak zorundasın. Ama ne oluyor biliyor musun? Aslında bilinçaltında bir inanç gelişmiş oluyor. O da şöyle. Benden o olmam bekleniyor. Bana onun ismini koymuşlar, onun gibi olmam gerekiyor. Belki de o olursam sevileceğim gibi düşünüyorsun. Fark ettiniz mi? Genelde babaanne isimlerinde çocuğa şu söyleniyor. Babaannesi kılıklı. Belki de halasının ismi konu, halası kılıklı, amcası kılıklı. Ve bu kez bu bilinç altında öyle yer ediniyor ki yine senin kimliğinle o ismi konulan ata ismi eşleşmiş oluyor. Ve sen de sanıyorsun ki gerçekten galiba ben onlara benziyorum. Mesele isminin kime ait olduğu ya da kimden aldığın değil. Mesele sen gerçekten kendin olabilecek misin? Korkunu çok iyi anlıyorum ama eğer korkuyorsan lütfen elini kalbine koy ve şunu söyle. Ben sadece bir isim değil, ben kendi hayatımı taşıyorum.